Annem ben hastane işteyken hasta olmuş. Arkasından geriye dedim. Annem hastaymış. Acile gelmiş arkadaşlar. Şöyle inelim buradan. Buradan da Perşembe tarafına doğru göstereyim sizlere. Ne kadar çok köyler var. O tarafta kim bilir nereler. Perşembe, Kızılbeyli taraflarını bilmiyoruz ki. Dağlarda karlar var, yüksek dağlarda. Annemin yanına gidelim arkadaşlar. Anamın tansiyon düştü. O kadar çalışsa o kadar öyle oldu dersi. Şimdi doğru değil mi? Hadi bakalım ben giremem anamın yanına. Ne oldu kız? Ben işteyken sen ne oldu?
Midem şişti.
Rüzgar mı baksana anne. Palto giyemezse? Ben sana giye dedim paltoya ne ya?
Paltomu deldiler be.
Deldiler mi? Allah Allah, sen soğuk aldın, soğuk aldın. Sen soğuk aldın ha. Tüh. Al bakayım. Şey palto giydireyim ben sana, al bakayım. Al şimdi şöyle. Ben giydireyim. Giydirecek mi? Evet arkadaşlar, geçmiş olsun anacığım. Soğuk algınlığı mı aldın? Ne oldu? Soğuk algınlığı. O da sabah çıkar kalkarsa erkenden. İneklere bakarsa öyle olur. Baksana şuradan bakalım mı? Ah anacığım benim. Ana takipçi anlat neyi var ne derdi var bakay.
Sürekli şişiyor ya.
Soğuk alıyor işte ana. Soğuk alıyor işte. Annem rahatsız olmuş arkadaşlar. Ben de şey yaptım, ben de geldim. Baksana burun ana. Şey baksana ya. Buradan çıkmıyor herhalde, biz yanlış giriyoruz. Sana göstereyim ana. Anacığım benim. Burada çok rüzgar var. Annem şimdi arkadaşlar ben gidince hemen çıktı.
Nerede?
Yukarıdayım dedi. Nasılsın şimdi, iyi misin? Eyvah. Sen soğuk almışsın. Sen soğuk almış. Çaycuma'mızın hastanesi arkadaşlar. Öyle. Şimdi dolmuşum arabaya binip gidiyoruz arkadaşlar. E anne. Evet. Geliyor yeşilli bakalım.
Gidelim bakalım. Evler yapılmışlar böyle buralara. Evler gördün mü ana neyle yapılmışlar?
Rengi ne?
Artık gri cama çıkmışlar biliyor musun?
Ne güzel bak.
Güzel mi? Ne bileyim ben.
Ben kara gelen ben.
Kara gösteriyor ben. Kahverengi daha şık gözüküyor gibi geliyor bana ama. Yanılıyor muyum acaba? Bunlar kara gözüküyorlar. Evet. Arkadaşlar.
Of.
Eve gidiyoruz, evde işler var. Köye gidiyoruz, köyde işler var.
Ama
Burası eski hastane değil mi anne?
hasta dolu.
Aslında bu hastane ta yeni yapıldı ya. Bu hastane yapıldığını biliyorum ben. Sonra bu yapıldı ek bina. Bu da yetmez zamanla değil mi? Gidelim bakayım, gel bakalım. Şuradan arabaya biniyoruz arkadaşlar. Aşağı ineceğiz ve gideceğiz. Gidelim arkadaşlar. Annem hastalandı aniden. Ama şimdi iyisin ha. Maşallah iyi gördüm seni.
Bağrıma toplan bağrıma.
Annem ağırla karnımı toplandı de. Sen detaylı bir doktora gidelim ana. Sen kaç dakika gidiyorsun gene şey yapmıyor. Ya. Çok yoruluyor. Bak biz onun tepele gözüküyor gördün mü? Hacı tepesi bak bak bak. Koca ağaç gözüküyor buradan ne? O yanda sürü var ya bizim oraya gözüküyor. Sürü de yanında bak.
Bayrak bak eski şarkı Bayrak eski.
Bizim orası. He? Ha bayrak eskimiş. Yenilerle. Yenilerle ne yapsınlar? Evet arkadaşlar.
Kara pulla bak.
Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Çaycuma'dan evimize doğru gidelim bakalım. Annem hastalandı, serum yedi. Şu anda olmuş bekleyeceğiz, gideceğiz. Taksi de yok buradan aşağı inecek. Nerede bir şey de yok. Aşağısı Çaycuma arkadaşlar. Çaycuma ayakları yok. Gidiyoruz mu? Şimdi iftar telaşesi başlar. Annem hastalandı. Sağlık olsun. Allah şifa versin. Her hastalara da, hastanede olanlara, hasta olanlara, yataklarda olanlara Allah şifalar versin inşallah. Diyerek evimize dönelim.
Arkadaşlar bakın şunu gördünüz mü? Ne güzel bir çiçek. Allah Allah, ne güzel bir ağaç. Begon ne ağacıydı bu? Bakınız. Evimin yanında böyle bir ağaç olmasını isterim. Çiçek ağacı. Çok da güzel açmış. Bakın gördünüz mü? Bunun fidanı vesaire olsa tabii internette de var bunun şey fidanı da. Bunun adı farklı. Güzel değil mi? <laughs> Gerçekten çok güzel. Mükemmel. Allah yaratmış, ne güzel çiçekler, gördünüz mü? Çok güzel açıyorlar. Bakalım. Annemden şimdi eve geldik. Ana kendi geldin biraz çok.
Biraz geliyorum, biraz gidiyor gene.
Gene gidiyor mu?
Ha.
Allah Allah. Annem biraz kendini geliyor, biraz gidiyor. Ya biraz iyice. Yastık olsa kendi yatar. Köşeye gitse otursa ya.
Midem şişiyor böyle.
Çok yatınca da mideye bulun ana. Sen soğuk aldın, soğuk. Sabah köründe kalkıyor sen. Erken kalkıyor ana. Değil mi?
Yok, ben normal kalkıyorum.
Annem.
Eskiden 7'de kalkıyordum.
Sen erken kalkıyordu ya. Canı yarası. Başladı bak. Kaç tane söylüyorsa biz. Evet arkadaşlar. Annemden eve geldik. Alim sobayı yakmış. Dışarıda hava iyi. İşte hazırlıklar, iftar hazırlığı, iftar hazırlığı derken yardım edeceğiz. Öyle gidiyor anneme. Yatana yat. Ayakta durma. Mide düzeldi mi? Allah Allah. Anam baksa ya. De ya. Oturuyor şimdi halde.
Camdan giysi atıyor zalim olur düzelt.
Ne canın attı?
Keklik attı.
Aa, orayı kapatmalı da. Yazmayı. Üzerinde toz var. Sobamız da yanıyor arkadaşlar.
Tam çevirdim.
Aa, soba bu ağzına dolu.
Altı çekiyor.
Oo, ama kıpkırmızı.
Sabah alıyor ben yarısı.
Ya, sabah şöyle arkadaşlar. O al al. Tamam. O onu almıştı. Var var. Ürünleri var. Ha, var anne. Öyle işte arkadaşlar. Böyle işte annemle oturuyor, sohbet ediyoruz. Gün batıyor. İftar hazırlığı derken.
Doyuruyor ben.
Kuvvetleri kandı bak anam duran be. Durmaya be. Allah Allah. Soğuk algınlığı. Tek şey soğuk algınlığı anne. O yüzden soğuk algınlığı dikkat etmek gerekiyor.
Mide.
Ya mide. Ama mide.
Sürekli zaten midemde.
Ha, tüh.
Midem için doktora gideceğim ben de.
Allah Allah. Sen de doktora tam detaylı gitme anne. Mideden nereden geliyor? Stres mi oluyor? Belki kramp girebilir mideye.
Reflü var dediler mi?
Olabiliyor. He?
Reflü var dediler.
Reflü var dediler mi? Aa. Hadi bakayım ben annem üzerini değiştirsin. İftar hazırlığımızı yapalım anamızdan. Biraz kendine gel o. Bakalım ne yapacak. Şimdi epey iyi misin anne? Ne istiyor canı alıvereyim sana. Gerçi istediği alamadım ben sana çarşıdan gelirken de. Yine bir şey istiyor musun?
Hiçbir şey yok.
Aa.
İçim acı acı, midem şöyle çok acı ya.
Allah Allah. Hadi bakayım arkadaşlar biz
Vardım bana sağ iki tuzumuzu alırım.
boş be. Ne yapalım? İyi kötü arkadaşlar devam ediyoruz.
Her şeyimizi alırım.
Ben annem yardım edeyim.
Köpek.
Evet arkadaşlar. Annem hastaysa ben de iftar hazırlıklar yapayım. Anamın karnını doyurayım. İftarımızı yapalım arkadaşlar. Ne yapalım işte böyle günlerimiz devam ediyor. Şabak Hanım kendine biraz geldi. İyi yani anam. İyice iyileşiyor. Sizler nasılsınız? İyisiniz. Bizler iyiyiz. Çok şükür. Annem biraz rahatsızlandı. Şimdi başka bir şey yok. Ay. Aman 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 aman. Artık turşularımız bitti. Kabusku turşumuz bitti. Almıştım. Parayla aldım. Ben kabus turşusu seviyorum. Turşumuz bitti. Kabus turşumuz bitti. O da turşuluydu. Kabusku çok yedik. Biber turşumuzu az kurduk. Onu da çok yedik. Kalmadılar. Olanı yeter. Şöyle çatır çatır yürüyoruz. Ay senin canı çekti ben mübarek. Şimdi kimi canı çekti? Özür dilerim. Affola. Gerçekten özür dilerim. Ben kişinin canı çekmesin değilim yani. Şöyle. Hah. Şöyle arkadaşlar. Yani insan oruçlukken canı çekiyor her şeyi de. İftar saatinde yiyemiyoruz. O da var. Sorun. Burnumu kaşındı be. Burnu kaşınca insanı... Ana bu çünkü anne. İnsanın burnu kaşınınca arkadaşlar el öpermiş. Haberiniz olsun. El öpermiş. Burnu kaşınınca. Heh.
Çorbanı at yapmamış. Çorbanı. Anacığım böyle bunu hazırlamış. Çorba kabak. Ne yapalım? Hı. İşte arkadaşlar. Öyle. Annem biraz iyi kendine geliyor. Acile gittik. Anam gitmiş önce. Ben de arkasından şey yaptım. İş çıkışı. Biber de burada arkadaşlar. Biber de bitti. Biberimiz bitti. Turşular bitti artık, yaz geldi. Turşular bitti. Efendim az da yağ koyalım mi? Turşuyu az yağ koyarsanız daha bir lezzetli arkadaşlar, bilginize. İşte arkadaşlar ne yapalım? Bizler işlerimiz böyle devam ediyor. İftarımızı yapacağız Allah nasip ederse. Tabii annem biraz rahatsız yani. Bayağı bir o sıkıntı yaşadık. Sizler neylesiyiz? Bizler iyiyiz. Bazen konuşmada kırıyormuşlar. Ya da şivemizle yapmacık diyormuşlar. Efendim ben daha burada daha diyorum bak. Ta ben hey bak ta daha değil ta. Daha çok konuşurum. Daha çok şivem var. Beni yakından görüp tanırsanız bir o kadar daha samimi bulursunuz. Buradan samimiliğim ne kadar geliyor, ne kadar geçiyor bilemem. Ama fakat ben seni çok seviyorum deyince, hani çok uşaklarım gibi deyince, kardeşim gibi deyince, yani çok daha yani aynı sıcaklığı ben sizden aynı sıcaklığı alıyorum. Hakan deyince efendim diyorum ben. Efendim abicim, abicim diyorum ben. Onlar beni hemen anlıyor zaten. Hani daha bir samimi candan, artık etrafımızda samimi insan kalmadı. Herkes gerçekten herkesi kendisi gibi bildiği için sen yok şöylesi, yapmacıksın, yok şu, yok. Aralarda iyiler de var. Kötüleri içinde kötülerle birlikte kaybolmaya iyiler. Ben neysem oyum. O kadar. Yani size ben şimdi kendimi nasıl şey yapacağım? Kanıtlamak değil benim amacım. Ben kendim biliyorum. Sizler gerçekten iyi ki varsınız.
Ben önceden merak ediyordum. Hani YouTube çeken abilerim, amcalarım var, ablalarım var. Ay ne kadar insan sevgisi var. Yorumlarda izlediğim kanallar vardı benim. Ne kadar böyle güzel hoş sohbetleri var. Aa, ne güzel. Hiç aklımda YouTube çekecek aklıma gelmezdi. Aynı şeyleri ben yaşıyorum şu an. Aynı şeyleri. Nasıl bir dilek dilemişim ki ben insanları böyle sevgisini ve aynı duruma gelmeyi nasip oldu. Ha, çok takipçi var mı? Hani öyle derler. Benim bir tane de olsun çok değerli bir tane, yani bir tane de takipçim olsun, hepsi ayrı birbirinden değerlidir. Herkes değerlidir. O yüzden herkes iyi ki var. Hani nasıl diyeyim? Bir kişi de aynı, bin kişi de aynı. Aynı sevgide, aynı saygıda. Öyle yani. <laughs> Yani benim için öyle. İyi ki varsınız. Şöyle salatamızı, manturşumuzu şey yaptık arkadaşlar. Efendim, tabaklarımızı alalım. Alalım alalım. Aman alıvaylım alıvaylım. Evet. Kaşıklarımızı alalım. Anamın gelini yıkamış. Araları iyi. Çatallarımızı alalım. Evet, ekmek ha. Evet arkadaşlar. Bana devletten özel ekmek gelmiş. Taksici bir abim çalıştığım havalanında bana ekmek götürmüş. Teşekkür ederim. Çok mutlu etti beni. Gerçekten çok mutlu oldum. Şu bıçak çok kesiyor. Çok kesiyor bu bıçak. Bıçağla keselim değil mi ya? Bu bıçak öyle kesiyor ki arkadaşlar. Cırt cırt gidiyor mübarek. Ana! Nasıl oldu? Bak devlet ekmeği götürmedi bak. Ay çok güzel. İnce keselim şöyle. Heh, şöyle. Kesivereyim kalan. Şöyle arkadaşlar. Ben bunu neye keseceğim de bilmiyorum. Dur şunu keselim mi? Evet arkadaşlar. Ekmeklerimizi keselim. Heh.
Çok seviyorum ben bu devrek ekmeğini. Taze gelen olunca hele çok ayrı bir güzel oluyor. Şöyle. Bunu hele ince keserseniz daha iyi yemeli oluyor. Kalın keserseniz tadını anlayamıyoruz. Vallahi öyle oluyor yani. Bak hindiler buraya benim gene. Gulu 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 gulu. Yabancılar var. Yukarıda mermerleri takıyorlar balkonu. Böyle işte arkadaşlar. Anama hizmet ediyoruz. Hasta anam. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ana evi hem oğluyuz hem geliniyiz. Ne yapalım? Yani şey diyemem şimdi. Herkes de yapsın, yardım etsin evinde anasına, babasına, eşine, karısına, çoluğuna, çocuğuna. Heh. Böyle. Heh. Gördünüz mü? Oo, mis gibi koktu. Hakikaten ha. Çok güzel koktu ekmek. Maşallah. Buna tereyağı çalacaksınız. Of. Evet dostlar. Ekmeğimizi kestik. Kıyından da keselim. Şey abamın dediği gibi. Hanife Alagoz abamın dediği gibi. Ben de sen gibi kenarcısı diye baba. Kenarı çok seviyorum abacığım da. Şöyle ağzını kapatalım. <laughs> Evet, turşumuz hazır. Kahvaltımız hemen şey. İftar hazır. Bir bardak alalım. Heh. Sofrayı taşıyalım. Hadi bakalım gelin. Yemeklerimiz burada kaynıyor. Elim bu sefer yanmadı. Al. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım gelin. Evet, bizim hindiler de buradalar. Tost tostlar bunlar, tost tostlar. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar, bahçede gidelim mi az çok? Hava alalım biraz çok.
Vlogumuz için her şey olsun. Özür, bak paşamız burada. Bir ablamız Ankara'da annesi köpekleri çekmesin demiş. Paşamızı çekiveren mi? Al bakalım. Teyzeciğim. Paşam. Paşam. Ah benim. Adamım. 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 Adamım benim. Arkadaşlar koyvaramıyoruz. Köpekler saldırıyorlar. Arabalara saldırıyorlar köpekler. Tekerek altına geçiyor. Bir de insanlara saldırıyor. Bizi sevdiği için soğunmaya geçiyor. İnsanlara saldırıyor. Sevdiği için ayıramıyor. Kızım. Ah benim. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Ha? Kıskandı. Oğlum. Boncuk. Neyi? Misina nerede? Uzakta düşüyor ya. Ana düzeldi mi? Ay anam düzelmiş. Nasıl oldu yana? Epeyce misin? Bak. Ay maşallah anam bak be. Az öncekinde hezer yok sende ya. Serin büyüyünce canlandı herhalde.
Evet.
<laughs> Aşağı bakalım ha.
Allah iyice şişe ya.
Ay paşa ne oldu? Oğlum. Hindilere boğuruyor hindilere. Tamam üstüne çıkma. Tamam uşağım. Tamam giyme. Ay kokine çıkmış ya. Evet canım. Ondan bir size kanına hindilerimi. Kanına o yüzden kanıma geliyorlar. Tüh hindi kan. Arkadaşlar ana bildim bir fuçu misir yalan maşallah. Onlar bizim kankilerimiz. Şu kara soğanı merak ettim. Diktik ya. Arkadaşlar. 2 hafta olmadı mı olacak? Bakın otlar bitti la bu tarlada yine. <laughs> Tarlaya ektim ot. Saran baksa da gidiyor. Havasını şöyle. Şu otları gördünüz mü? Ne güzel otlar var. Bahçe yemiş. Pırasalar burada da. Çiçekler dökülmüşler etrafa. Bezelye gitmişler bakın gördünüz mü? İftar vakti. Soğanlarım ah benim soğanlarım soku sokudum ben size ama affediz bizi. İnşallah olursuz. Bilmiyoruz ki Allah mı ki olmaz mı ki. İnşallah Allah.
Umut ediyorum inşallah Allah. Ne diye şimdi dostlar. Kupkuru toprağa Allah, kuru dala can veren Allah'ım inşallah bu toprağı da yemyeşil yeşertiyor. İnşallah bakın şu fındıkları bir karıştı diktiğimde böyle böyle bir karıştı. Bakın. Fındıklar büyüyorlar. Fındık bakın. Gördünüz mü? Bura fındık yetişiyor. Sarımsaklar oradalar. Öyle işte dostlar. Her ne istediğiniz hepsi var biliyor musunuz? Bakın şuna pazı. Ezanımız okunuyor arkadaşlar. Ben gideyim. Gidelim bakalım. Gelin arkadaşlar. Hep beraber gidelim. Ezan sesiyle orucumuzu, iftarımızı açmak. Allah dileyen herkese nasip etsin. Annem hastaydı bak, anam canlandı. Çok şükür. Anam iyileşti. Anacığım hastaydı. Kiraz ağacımız çiçek açtı. Kiraz ağacı var orada. Gidelim bakalım iftarımıza. İftarımızı açalım artık inşallah. Ben yemek yiyeyim. Atlıyorsun ama sen artık yorgunsun.
Çorba yaptın mı?
Ay anama çorba yaptım çorba. Sen yap şu çorbayı kızım. Böyle sabahtan yapınca akşamına hasta olsa böyle olur.
Çok mu? Ben yeter.
Açar yana.
Yok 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 yok.
Isıracaksın ısıracaksın.
Şey yiyeceğim.
Ne yiyeceksin ha?
Kabak kabak.
Ha. Ekmek süt yiyorsun ha. Ha. Nasıl oldu anacığım? İyi misin bakayım?
İyi epeyciyim biraz.
Epeycesi değil mi?
Ha.
Evet arkadaşlar. Çorbayı koydum bir tencere. Bir kazan çorba koydum. Ekmeği su gene içiyorum suyumu gene.
Çorba üşüdüm gitmeden ha.
Çorba. Poşet içine koyayım da. Evet arkadaşlar çorbamız burada.
Sıcaklar.
Isıcak bana.
Böyle tuzla bu da.
Bak anam düzeldi arkadaşlar. Anam çok kötüydü. Nasıl oldu ana?
Epeyciyim.
Anam düzeliyor arkadaşlar. İyi iyi.
Ne demek limon var limon.
Maşallah. Limon var mı? Nereye limon var?
Ha.
Ha. Evet arkadaşlar biz iftarımızı yapalım. Sizler izlemeyi bol yorum unutmayın. Annem düzeldi. Bakın toparlandı bile. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.